İkisini de seçmem abi. Normalde ben Atatürkçü bir insanım. Ama şu anda ikisini de seçmem. Neden? İkisinin de yapamadığı şeyler var. Türkiye'ye gelmesi gereken Cumhurbaşkanı genç ve dinamik olması lazım. Yani yenilikçi fikirlere, yani özgür fikirlere lazım olması lazım. Ama işte şu anda bu bu şey devirde öyle bir insan yok. Neden abi? Aramızdan çıkabilir. Yani niye çıkmasın?
Belki sizin nesilden çıkabilir.
İnşallah abi daha yenileri çıksın, daha ileri çıksın. Bu ülkeden Ecevitler geldi, Necmettin Erbakanlar geçti. Hepsinden geldi yani. Atatürk gibi bir insan da geçmiş. Bizlerden niye çıkmasın abi? Gençlere biraz destek yapmalar lazım yani. Gençlere biraz yatırım yapsalar iyi olmaz mı yani?
Yatırım yapmıyorlar mı gençlere?
Ya bence yaptıklarını ben biraz az buluyorum.
Gençlik Z kuşağıymış. Ne Z kuşağı ya? Bir de Z kuşağı kardeşim, Z kuşağı anlasın, dinlesin, okusun. Okusun en azından.
Okumuyor muyuz abi sence?
Okumuyorsunuz.
Neden?
Dünyayı okuyun ya. Televizyon izleyin, haberleri izleyin.
Okuyoruz abi.
Haberleri izleyin, haberleri.
Abi bir dakika, sen kaç yaşındasın yanlış anlamazsam bir şey sorabilir miyim?
altmış yaşındayım.
Bu zamana kadar kaç kitap okudun?
Ben mi? İlkokul mezunuyum. Hiç de kitap okumadım.
Neden abi?
Ama sizden sizden düşün, ileri görüşlüyüm.
Ama bir dinle. Şöyle düşün abi bak.
Heh.
Ben on, on beş yaşındayım, şu ana kadar bir sürü kitap okudum. Okuduğum kitapları da evimde tutmam, gider bağışlarım başka insanlar da okusun diye. Benim okuduğum kitap bu dünyada hiç kimse okumamıştır abi. Ben yani yaşımın o, çok büyük kitapları okurdum. Bak.
O zaman o kitaplar yanlış söylüyor öyleyse. İyi kitap oku.
Neden abi?
İyi kitap oku.
Abi Altında Altındağ İlçe Kütüphanesi e, Beşikkaya'da.
Heh.
Ben oradan gidip kitap almaya gidiyordum ilkokul üçe giderken. Ben tarih bölümüne gittiğimde ya da büyük bölümüne gittiğimde beni almıyorlardı. Ben de oradan kitap almazdım abi. Neden? Yani nedeni şu, ben sana söyleyeyim. Çünkü bir insan kendini geliştirecekse yaşının büyüğünü de görmesi lazım, küçüğünü de. Böyle düşüneceksin. Sen kitap okum, okuman lazım çünkü. Okumadan sen gençlere okumuyor diyemezsin abi.
Ya okumuyor demiyorum. O
Dünyayı okuyamıyor diyorlar.
Okumuyor diyorsun.
ya şimdi dü- dünyadan bir habersiniz yani. Şimdi bir Z kuşağı çıkmış. Şu anki mevcut Cumhurbaşkanına, yönetime, iktidara karşı. Var mı böyle bir şey ya?
Abi karşı değil. Aa bak onlar fikirlerini de söylüyor. Bazıları diyor ki bak kamera çekiyorsa yine söylüyorum. Erdoğan'ın yaptığı güzel şeyler de var. Ne yapıyor? Dış işlerle güzel ilişkileri var mesela.
E şikayetin yoksa devam edecek. Bu sistem devam edecek.
Be benim şikayetim var. Ekonomide şikayetim var.
Bundan iyisini getirsinler. Hep hep okey diyelim.
Tamam. Abi.
<clears throat> Ama bundan iyisi yok yok.
Senin de şikayetin var bak benim de. Abi harçlığımı mı görmek istiyorsun? Gel gel gel.
Ha, teşekkür ederiz.
Bir dakika harçlığımı göstereyim sana gel.
Tamam.
Gel abi gel gel harçlığı göstereyim sana. Gel Allah rızası için gel.
Tamam tamam.
Al al.
Baban ne iş yapıyor oğlum o zaman?
Gördün mü? Benim babam asgari ücretle çalışıyor.
E tamam.
Ee?
Herkes asgari ücretle.
Sen
Tam asgari ücretle şimdi asgari ücretle bu adam bu çocuğa nasıl tost yemiyor lan insan?
Emekliyle çalışıyor.
E, okulunda tost yemiyor tost.
Evet. Yeğenim sen daha çok ekmek yemen lazım çok.
Ekmek dört lira oğlum.
Sen bir şeylere karar vermen için çok fırından ekmek yemen lazım.
Öyle mi abi? Tamam abi. Tamam abi. Tamam. Ben fır fırında paramız yetmiyor abi. Mecbur halk ekmeği yiyoruz. Ne yapalım?
Tamam.
O ne sigara?